Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte M S I'nin yeni nesil oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Çok çok taze, yepyeni bir model sevgili izleyiciler. yüz altmış beş hertz iki K monitör. iki K diye günümüzde neye deniyor? Wide Quad H D'ye deniyor. Daha kullanıcı dostu adıyla söyleyeyim. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlükte yüz altmış beş hertzlik bir milisaniye olarak özellikle tanıtılan bir monitör var karşımızda. Daha önce M S I'nin özellikle bin seksen p monitörlerde yüz kırk dört hertzlik modellerinin ne kadar başarılı olduğunu pazarda gördük. Bu monitörlerde R G B ışıklandırma olsun, özellikle yazılım kontrolü olsun, pek çok farklı ince güzel özellik gördük. Ve M S I girdiği monitör pazarında da kendisine pay edinmeyi başardı. Bunu başarmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi elbette oyuncuların en çok istediği özelliklere sahip monitörleri oyuncuların en çok alabileceği fiyat aralıklarına hedeflemesi oldu. Yani bu işin arkasında doğru ürün, doğru kitle ve doğru pazarlama ve doğru fiyatlandırma olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki her ürün her oyuncu kitlesinin bütçesine uyuyor ya da uymuyor. Bu ürünün fiyatına, kullanıcının kesesine bağlı. Ancak yeni nesil üç bin serisi ekran kartları, altı bin serisi ekran kartları çıktıktan sonra neler oldu? A M D'de de Nvidia'da üst seviye sistem toplayanların şu an en tatlı bulduğu aralık, grafiklerden performans almak, yüksek hertz özellikle monitör kullanmak için bin dört yüz kırk p çözünürlük oldu. bin seksen p ve dört K pazarları da güçlü bir şekilde gelişerek devam ederken şu an ağırlığın bin dört yüz kırk p'de olduğu bir dönemdeyiz. Buradaki en ideal ekran boyutu da yirmi yedi inç olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü çoğu kullanıcının masası, oturduğu mesafe, kullanırken görmek istediği alan gibi özellikler uyuyor. Daha önce kavisli modeller görürken bu sefer düz bir panel görüyoruz ama bu panelin arkasında bir yenilik var. Bu M S I'nin ilk Quantum Dot oyuncu monitörü. Quantum Dot teknolojisini daha önce özellikle hep Samsung'da duyduk. Bu ekranın arkasındaki özel bir kuantum parçacık kaplamasıyla ışığın filtrelenmesi diyebiliriz. Kuantum denildiği zaman kuantum bilgisayarlar falan aklınıza gelebiliyor olabilir. Bu çok genel, bazen pazarlamada kullanılan, bazen gerçekten teknik anlamında kullanılan bir tabir haline geldi günümüzde. Temel olarak belli nanometredeki ışık parçacıklarının filtrelenmesiyle temiz ve daha geniş bir renk gamutu sunma imkanı veriyor. Şimdi bu monitör temeline baktığımız zaman I P S bir panel olarak adlandırılıyor. Rapid I P S diyor M S I buna. Yani hızlı tepki süresi sağlayan, geniş renk gamutuna sahip, özellikle canlı renkleriyle dikkat çeken bir model. Bunun üzerine Quantum Dot eklediğiniz zaman kuantum noktacıklar arka tarafta bu rengi daha da güçlü hale getiriyor. E ne yapacağız bunu anlamak için? Renk ölçümü yapacağız. Technopat'ta bizim renk ölçüm araçlarımız olduğu için bu monitörün renklerini ölçtüğümüz zaman gerçekten muazzam bir renk gamutu olduğunu görüyoruz. Oyuncu monitöründen beklemeyeceğiniz kadar zengin renkler var. Bu ölçümlerdeki esas ortaya çıkan manzara daha önce dediğimiz gibi monitörlerde görmeye alışık olmadığımız kadar, genelde profesyonel monitörlerde olan kadar geniş bir renk. Aynı zamanda bu renklerin değerleri de gayet iyi. sekiz bit artı iki bit F R C ile on bit renk sağlanmış. Bu tabii ki profesyonel tasarımcı monitörleri için istenen bir şey olmasa da fiyatı düşürürken renkleri zenginleştirmek için istenen bir şey.
Burada yüzde doksan yedi D C I P üç, yüzde yüz kırk yedi S R G B renk gamutu genelde profesyonel tasarımcı monitörlerinde görmeye alışık olduğumuz gamutlar. Ama bu sizi yanıltmasın. Profesyonel renk işi dediğimiz zaman delta E sapması, yani renklerin ne kadar tutarlı olduğu da önemli ki delta E sapmasının değerine baktığımız zaman bunun halen bir oyuncu monitörü olduğunu görebiliyoruz. Öte yandan zengin, geniş renkleriyle medya tüketimi ya da açtığınız videoların renklerini geniş bir uzayda görme konusunda çok iyi bir performans sunuyor. Gerçekten çok çok canlı renkler görüyorsunuz. Zaten Quantum Dot'un daha önce pazarlanmasını, anlatılmasında da bu geniş renklerden çok bahsedilmişti. Ama yeni nesil bir geliştirilmiş panel olduğu için burada daha da öteye gitmeyi başarmışlar. Özellikle bunun üzerine yüz altmış beş hertz tazeleme hızı, bir milisaniye griden griye geçiş süresi dediğimiz zaman işler çok değişiyor. Çünkü bu kadar hızlı bir panelde yüz altmış beş hertz'te bin dört yüz kırk p'de oyun oynadığınız zaman neyin ne olduğunu anlıyorsunuz. Gerçekten oyunları açıp oynamaya başladığımız zaman birincisi bu bin dört yüz kırk p çözünürlüğün yirmi yedi inçte ne kadar keskin ve güzel göründüğünü anlayabiliyoruz. İkincisi kontrast genel olarak I P S panellerde görmeye alışık olduğumuzdan daha güçlü, daha derin bir karşıtlık var. Bu özellikle kullanıcı deneyimi olarak zengin renklerin bir etkisi olarak birleşerek karşımıza çıkıyor. En azından benim izlediğim, gördüğüm görüntülerden kullanıcı deneyimi olarak yorum bu. Yoksa teknik ölçümleri gördük zaten. Renkler gerçekten geniş bir uzayda. F P S modu, R T S modu, R P G modunda karakterde ciddi değişiklikler görebiliyorsunuz zaten. Oyun zevkinize göre ayarlamanız gayet mümkün. Parlaklıkta aslında ekstra bir şey yok. Klasik üç yüz nit parlaklığa sahip bir monitör. Fakat bu renklerin etkisi olsa gerek oldukça parlak ve canlı bir görüntü aldığımı hissettim. Yine bir milisaniye gecikme süresi özellikle burada iyi bir şekilde uygulanmış. Menüsünden bunun hız seçeneklerini normal, hızlı ya da çok hızlı yaptığınız zaman görüntüdeki özellikle ghosting, hayalet, arka taraftaki o piksellerin renk değiştirirken kalan etkilerini, efektlerini ortadan kaldırabiliyorsunuz. Tabi bunu düzgün test edebilmek için oyunlardaki motion blur, hareket bulanıklığını kapatmanız lazım. Bazı oyunlar sinematik olarak görüntülerin arkasına bir bulanıklık efekti ekleyebiliyor. Özellikle yarış oyunlarında bu güzel görünüyor ama F P S oyuncuları daha net görebilmek için bunu istemiyor. Rekabetçi oyunlarda ve pek çok oyun türünde net görüntü ve ghosting olmayan görüntü arzulanıyor. Bu da bu monitörün özellikle en güçlü yanlarından bir tanesi. Teknik olarak bugüne kadar gördüğüm en düşük hayaletlenme seviyesine sahip olan, en net görünen ekranlardan bir tanesi. Hatta kendi kategorisi içerisinde cidden en üst sıralardan birine oturduğunu söyleyebilirim. Bu oyunlarda evrensel olarak geçerli. Hangi oyunu açarsam açayım gerçekten görüntülerde hiçbir bulanıklık olmadan çok net gördüğümü fark ettim. Üstüne üstlük Adaptive Sync, FreeSync, G-Sync gibi teknolojilerden de nasibini almış. G-Sync compatible olduğu için nvidia iki bin seksen Ti ekran kartıyla test ederken kırk sekiz yüz altmış beş hertz aralığında, yani F P S'nin daha düştüğü yerlerde de kesinlikle görüntüde ne bir yırtılma ne bir takılma olmadı.
Bir tane konu var ancak bilmeniz gereken, on-screen display menüde burada özellikle ghosting olmasın diye bazen çok fazla hızlandırma yaptığınızda özellikle eski nesil monitörlerde overshoot dediğimiz, yani inverse ghosting ile özellikle de karıştırılabilen monitörün biraz fazla hızlı tepki vermeye çalışırken bu sefer hata yapması oranı da artıyordu. M S I'nin bu modelinde özellikle normal ayarda hiçbir şekilde olmuyor. Normal ayarın üzerine hızlı ayarı çıkardığınız zaman da kesinlikle böyle bir hata fark etmiyorsunuz. Ancak en üst seviyeye çıkardığınız zaman bazen dikkatinizi çekebiliyor. Bu arada bunun algılanması, bazen ölçülmesi ya da görünmesi gerçekten çok zor olabiliyor. Her oyuncunun gözleri ve özellikle hareketlerdeki takibi farklı olduğu için gerçekten çok dikkatli bakmak gerekiyor. Tam olarak bütün özellikleri anlatmayı bitirelim. Burada özellikle yüz yetmiş sekiz derece görüş açısı hem yukarıdan hem sağdan soldan geçerli. Yani aşağıdan yukarıdan bakmanız bir şeyi değiştirmiyor. Keza monitörün ayarlanabilirliği de çok güzel. Monitörün yüksekliğini ayarlayabildiğiniz gibi sağa sola çevirebiliyorsunuz. Hatta pivot moduna bile alabiliyorsunuz. Yatarak film izlemek dışında oyuncu monitörlerinde pivot modunun çok bir kullanımı benim için olmadı. Ama hem oyuncu hem web tasarımcıysanız tabii ki bundan faydalanabilirsiniz. Monitörü kurup kullanırken de standın özellikle kutusundan çıkan iki tane vidasını sıkmak gerekiyor. Bazı monitörlerde hiç vida sıkmadan montaj yaparken bunda iki tane vidayı sıkmamız gerekli. Keza V E S A'yı takmak için de gerekli olan dört vida, dört civata içerisinden çıkıyor. Yani bu stand ayağını değil başka bir ayağı kullanacaksanız onları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Stand ayağının genel sağlamlığı, kalitesi, sallanma özellikle dayanıklılığı, bunu sıkı tutması güzel olmuş. Ama kasanın genel üretim kalitesine baktığım zaman M S I'nin bütün bütçeyi monitörün paneline yığıldığını, monitörün kasa kalitesini ise ortalama tuttuğunu görebiliyorum. Arka taraftaki tasarım özellikle R G B'si, oradaki parlak kısmı M S I'nin daha önceki Mag serileriyle uyumlu olmuş. Fakat plastiğine, kasanın imalat kalitesine, oturduğu ince noktalara, standın özellikle dokusuna baktığım zaman en iyi yaptıkları, en üst seviye yaptıkları kasa olmadığını da görebiliyorum. Ha, düşük kalite bir stand mı ya da kasa mı? Kesinlikle değil ama ortalama kalitede diyebilirim. Bu noktada doku olarak ve görsel olarak bundan daha iyi standlarını gördüm. Keza ayakta daha önceki M S I'nin monitör tasarımlarındaki V ayaklardan farklı olarak düz bir şekilde oturuyor. Standart klasik bir ayağı var. Masada çok fazla yer kaplamıyor. Yine üzerine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Monitörün özellikle bağlantı noktaları sağ tarafa toplanmış. Alttaki kablo toplayıcıdan geçirebiliyorsunuz. Kasayı da bu monitörün sol kısmında yer alacak şekilde konumlandırırsanız kablo mesafesi güzel oluyor. Ancak sağ tarafa koyarsanız kendi kutudan çıkan H D M I DisplayPort kablosunun, özellikle DisplayPort'un biraz kasma yapabilecek kısalıkta olduğu dikkatimi çekti. O yüzden kasa ile monitörünüz arasındaki mesafe kutudan çıkan kabloları kullanacaksanız önemli. Onu ayarlamanız gerekebilir. Yine o şekilde pivot modunu da almamanızı tavsiye ederim.
Arka taraftaki beş yollu O S D yani kontrol joystick'i çok güzel olmuş, çok hızlı şekilde kullanabiliyorsunuz. Portlardan U S B'yi de bağladıysanız zaten Windows altında M S I'nin yazılımıyla da bütün ayarları O S D joystick ile uğraşmadan yine gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki bağlantılar neler? Bir tane DisplayPort bir nokta dört var. yüz altmış beş hertz için bunu kullanmanız gerekiyor. İki tane H D M I iki sıfır B var. Bunların çıkış hertzleri, hızları özellikle yüksek çözünürlüklerde daha aşağıya geliyor. Bunlar biraz daha konsollarınız, diğer cihazlarınızı bağlamak için. Özellikle de PlayStation beş Pro'nun bin dört yüz kırk p desteği olmadığı için bu monitöre bağlamayı da denedik. Monitör gelen görüntüyü dört K altmış p'den alıp kendi içerisinde bin dört yüz kırk p'ye düşürüp göstermeyi başardı. İşte bu yüzden bin dört yüz kırk p monitör alacağım ama PlayStation beşim de var, bağlayabilir miyim diyenler bu testimizden yararlanabilirler. Bu DisplayPort ve H D M I'lere ek olarak mesela MacBook Pro'nuzu ya da bir laptopunuzu takabileceğiniz bir tane tip C portu da var. Bu DisplayPort üzerinden görüntü aktarıyor. DisplayPort görüntüsü aktarabilen bir tip C görüntü kablonuz varsa laptopunuzdan buraya da yine aynı şekilde görüntü aktarabilir, ek bir monitör olarak kullanabilirsiniz. Tip C portunun yaygınlaşmasını diliyorum gerçekten, çünkü mobil cihazlarda tip C kullananların sayısı gün geçtikçe artıyor. Bunun ötesinde kulaklık çıkışı da var. Kendi içerisinde bir hoparlörü yok. Yani monitörün kendisinden ses alamıyorsunuz ama yüz altmış beş hertzlik bu seviyede bir monitörde zaten hoparlör ayrı bir ses sistemi ya da kulaklık olarak kullanmak daha mantıklı diyebilirim. Zira fiyatına baktığımız zaman piyasada beş bin T L gibi fiyatlara listelendiğini görebiliyoruz. Ama stoklar hızlı gelip hızlı gittiği için fiyatın bu seviyede sabit kalacağının bir garantisi yok. Yine geldiği zaman fiyatlara güncel bakmanız gerekecek. Onu da söyleyeyim. Monitör ne yazık ki harici bir adaptör kullanıyor ama bu artık alıştığım bir durum. Çünkü yüz altmış beş hertz, iki yüz kırk hertz ya da üç yüz altmış hertz gibi çok yüksek hertzli monitörler, özellikle de çözünürlük de arttıkça içeride sıcaklık olmaması, monitörün elektronik bileşenlerinin iyi soğutulabilmesi için bu adaptörü dışarı alıyor. Bu adaptörün dışarı alınması da bazı kullanıcıların hoşuna gitmiyor. İşte bu yüzden bazen eksi olarak nitelendiriyoruz. Bence çok büyük bir eksi yok ama tabii çevrede ayarlama yaparken o monitörün adaptörü uzanıp bir yerlere konuluyor. Bunun haricinde genel olarak H D R ready olduğunu da söylemiş burada M S I ama bu monitör H D R amaçlı alınacak üst seviye H D R sertifikasına sahip bir model değil. Orada H D R'ın özellikle bin nit parlaklığa çıkabilen modelleri dururken artık günümüzde giriş seviyesi H D R'a hazır ya da H D R'ı temel düzeyde verebilen monitörler sadece ek bir özellik sunmuş oluyor ama çok da büyük bir özellik olmuyor. Çünkü dört yüz nit parlaklık ya da altı yüz nit parlaklık gibi ekstra ekstra bir özellik burada görmüyoruz. Burada M S I'nin en iyi başardığı şey şu diyebilirim. Gayet güzel ergonomik ayarlanabilir bir stand ergonomisinin yanında çerçevesiz bir tasarımda flat yani düz, pek çok kullanıcının istediği tipte Quantum Dot I P S yüz altmış beş hertz bir milisaniye iki K, yani ideal özellikleri bir araya getirmişler. Ve monitörün iç elektronik aksamı çok iyi olmuş. Özellikle giriş gecikmesi, kendi iç gecikmesi, piksel tepki süresi, ghosting olmaması, yani oyuncuların arzuladığı ve istediği bütün teknik değerleri harika bir şekilde vermeyi başarmış. Hem de bunu çok zengin renklerle vermiş. Yani oyunu çok net, çok canlı renklerle doygun bir şekilde görüyorsunuz. Zengin bir deneyim sunuyor ve bunu çok hızlı ve çok net şekilde yapıyor. DisplayPort ile yeni üç bin serisi bir ekran kartına bağlayıp G-Sync açık bir şekilde oynadığınız zaman çok çok güzel bir oyuncu deneyimi sunuyor. Ben oynarken gerçekten çok eğlendim. İşte bu yüzden geniş bir kitleye hitap eden editörün seçimi diyebileceğim yeni nesil oyuncu monitörlerinden bir tanesi olarak M S I'nin adının okunması çok zor olan bu modelini tavsiye ediyorum. Adını bir daha okuyayım. Optix M A G iki yüz yetmiş dört Q R F Q D. Evet, gerçekten bunu eleştirmeden geçmek olmazdı. Buna daha kısa, daha güzel bir isim verebilirlerdi. Yani Quantum Dot'u kullanıyorlar. Burada Rapid I P S diyorlar. Farklı bir panel, farklı teknik özellikler, geniş bağlantı seçenekleri, arka tarafta daha azaltılmış bir R G B. Bilmiyorum. İsim dışında her şey gerçekten yolunda gözüküyor. Ha, şunu da söyleyeyim tekrar final olarak uyarıda hatırlatayım. Delta E sapması yüksek olduğu için renk gamutu geniş olmasına karşın halen Pro bir monitör değil ama Pro oyuncular için ideal bir oyuncu monitörü. Sizlerle birlikte M S I'nin Optix M A G iki yüz yetmiş dört Q R F D Q D model monitörünü inceledik. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.